Merhaba arkadaşlar. E, Senter S T üç yüz yirmi yedi cihazımız ile şu an D S L testi yapacağız. Hattımızın ucunda D S L mevcut. Yine aynı şekilde cihazımızın en alt sol tarafındaki soket girişinden kabloyu bağlayarak başlıyoruz. Arayüzden test menüsüne giriyoruz. Burada test yaptığımız ekranlar mevcut. D S L test sekmesini tıklıyoruz. Modem başlatılıyor diyor. Bu ekran biraz, e, zaman alıyor. Başarılı, e, ibaresi çıktı. Fiziksel katman diyoruz. Fiziksel katman dediğimizde hat değerlerimizin, e, nasıl olduğunu gösterecek. Biraz beklediğimizde hat değer bilgileri geliyor. Burada işte, e, maksimum oran, ara hız, hız oranları vesaire gibi detaylı bilgiler, yani bizim T T O S üzerinden gördüğümüz bilgilerin hepsi buraya geliyor. Alabileceğimiz maksimum hız veya hat kapasitesi gibi. Buradan çıkış yapalım. Hat değeri ölçme testini yaptık. Burada herhangi bir sorun yok. Şimdi ise D M M diye bir test uygulaması var. Bu uygulamaya başlayalım. Burada ise şunu fark ettim. D C test, A C test, L R test, C A P test, I N S test diye bir, e, menü mevcut. D C test yapıyorum. Burada gördüğüm kadarıyla bu hat üzerinden gelen D C voltajı gösteriyor bana. Bunu görmüş oluyoruz. E, L R test dediğimizde D C hattında olduğunu söylüyor. Yani bu D M M büyük bir ihtimalle hattımızın üstündeki kaç volt veya işte bir sıkıntı var mı yok mu onu gösteriyor. Veya bu hattın üstünden A C geliyor mu gelmiyor mu onu da hesaplayabiliriz. Yani örnek veriyorum, bazı hatlarımızda, e, enerji oluyor vesaire gibi sorunlar oluyor. Onu da bu cihaz ile ölçebiliriz. Otomatik test dediğimizde bakalım ne olacak. Otomatik test dediğimizde bu hattın hakkındaki voltaj değerlerini sırasıyla bize gösteriyor. Hattın bir, e, doğru akım D C hat olduğunu söylüyor ve kaç voltaj olduğunu bize söylemiş oluyor. Arkadaşlar merhaba. Senter S T üç yüz yirmi yedi cihazımızın ışık testini yapıyoruz şimdi. Ee, yukarıdan baktığımızda sol taraftaki yuvaya patch'i geçiriyoruz. Şöyle başa alayım. Menüden test sekmesine giriyoruz. Şurada, e, şeyler var, ikonlar var. En sağ tarafta lazer ışık diyor. Lazer ışığa tıkladığımızda böyle bir, e, ekrana geliyoruz. Burada aç dediğimizde fark ettiyseniz ışık basmaya başladı. Bunun karşılığına bakalım.
Gördüğünüz üzere ışık basıyor. Şimdi ise e, bir link testi yapalım. Bunu yol vereyim. Şuradan kapattım. Çıkış yaptım. Şimdi ise optik güç testi yapacağım. Ekranda gözüktüğü üzere şu an herhangi bir değer almıyorum. Üst taraftan sağ tarafa O L T'den e, yol verdiğimiz patch'i taktığımızda aldığımız değeri gösteriyor burada. Bu işlemleri de bu şekilde yapmış oluyoruz. Bu videoda anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Merhaba arkadaşlar. İncelemelere devam ediyoruz. Senter S T üç yüz yirmi yedi e, test cihazımızı. Şimdi ise bu videoda sizlere sabit telefon özelliğini kullanmayı tarif edeceğim. Daha önceki videoda bahsettiğim gibi alt sol soketten giriş yapıyoruz ve daha sonra test menüsüne gidiyoruz. Test menüsünde sabit telefon menüsüne tıklıyoruz. Burada ise numaratör çıkıyor karşımıza. Numaratöre ne kadar bassak da herhangi bir işlem yapmıyor. Telefon kapalı diyor. E, telefon özelliğini kullanmak için ilk önce yeşil butona basıp telefonu aktif hale getiriyoruz. Yeşil butona bastığımızda telefon çevir sesini duyuyoruz zaten ve burada hat olduğunu anlıyoruz. Daha sonra aramak istediğimiz numarayı arayabiliriz. Aradığımda telefon çalıyor. Açtığımda ise ses sağlıklı bir şekilde geliyor. Kapattığımda telefonun kapandığını belirtiyor. Buradan kapatıyorum. Ee, daha sonra dışarıdan bu telefonu aramak için şöyle bir şeyi fark ettim. Telefon aradığımda çalıyor ama benim test cihazım çalışmıyor. Yalnız yeşil butona bastığımda telefon açılıyor. Yani muhtemelen büyük bir ihtimalle test cihazı olduğu için bu özelliği aktif değil. Çünkü bayağı bir denedim. Test cihazı olduğu için bu özelliğin hani telefon çaldırma özelliği yok. Ama en nihayetinde açıldığında telefonla görüşme yapıyorsunuz. Ve şunu fark ettim. E, diyelim ki karşı taraf, yani arayan kişi kapatmadığı durumda siz telefonu kapatsanız da işte işinizi hallettiniz, işiniz bitti, bir daha bastınız, tekrar görüşmeye devam ediyorsunuz. Yani bu e, hat hala açık kalıyor. Bu da farklı bir özellik. Bunu da e, farklı alanlarda kullanabilirsiniz. Yani ta ki karşı taraftaki arayan kişinin telefonu sonlandırması lazım. Sabit telefon özelliğini de bu şekilde anlatabilirim size.